Evet arkadaşlar, şimdi e, bizler
Vlog yapıyoruz. <laughs> Abi getir kaldırayım seni.
Tamam, dur kalktım. Şu kadar ben kaldım da kaldım. Allah, kaldım ama.
Bak böyle arkadaşlar, orada kaydırak var ama çok örümcekler var. Abi <laughs> şu an.
Şimdi bizlerdeyiz.
Evet anlatayım. Duisburg Romanya hava. <laughs> Yine gözümüz yükseklerde.
Seklerde. Nereye geçiyor? Fede, fede.
Bravo.
Sen bir şey. Şarkı sana mı ise?
Çal şarkı.
Bir gele hazırda biz.
Sen dur öyle, sen dur öyle.
Böyle yaktık biz. Bir çıkıvere.
<laughs> Sağlanıyorsun.
Korktum da valla. Bir yazdım be.
<laughs> Abi tamam. Tamam.
Bir ama bir aklımız var.
<laughs> Mahalleye yattık da biz.
Tabii.
Ananı.
Ne? Odamısı edele.
Kalk kalk. Rezil ol. Ayağını yoğurt bulaştı. Ay.
Adamı hadi.
Boş ver boş ver. Abu ayağına yoğurt bulaştı.
Ama
<laughs>
nasıl şimdi?
Boş ver sonra sileriz.
Ben hiçbir şey yaşamıyorum.
Ha çekiyor çekiyor.
Yıkanesi yaptım ben be.
<laughs> Bulaştırma bana.
Bokumda. Bıraktılar çiminiyorum.
Bana bulaştı hadi.
Ne yaptı şimdi? Bir dakika yaptım.
Boş ver abi sonra çıkarız ha zaten çıkıyor.
Oh, çok gibi şimdi.
Gel bak şurada.
Ne şey be? Ne be? Ana pis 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 bakın.
Hadi gel.
Şimdi eee işte şey, bu sefer şey yapacağım ama kanalıma like atın, abone olun.
Aa babam çıktı.
Bir de işte de şey bakacağım, size bırakacağım. Bir kanalı.
Yıram çık. Ee birazcık da sen ben çek. Evet. Gelin bakalım hemencik anlatayım. Burası bizim piknik yaptığımız yer arkadaşım. Burada biz piknik yapıyoruz. Daha doğrusu hemen hemen gelin.
Öyle olacak, öyle olur. Tamam, kanalıma gelsin. Ön bir kanalı da çekeyim. Şimdi bir biz şimdi bıraktıyız. Ayağımız bu ne oldu? <laughs> Doğru söylüyorum oldu.
Papatya. Çek bunu çek.
Dur.
Abo.
Çek bunu dur.
Tamam.
Şimdi gel abi. Sana ben şey yaptım, kolye.
Kaldık lan. Şöyle bir takip edin.
Gül açar, papatyalar solar.
Beni takip edin.
Papatya kalbimde bulunsun.
Geç tabii. Hadi lan. Çıkalım. Dur de bu da. Çıkmış dışarı.
Abi çek beni böyle.
Keşke.
Çeksene. Hadi çek.
Kimse.
Tete buradan çekeceksin bak. Buradan.
Ne oluyor?
Hadi çek. Çeksene.
Ne oluyor?
Bak bak oluyor. Çektin mi? Oha bu şu oralarını çek, şuralarını. Hayır getir. Şimdi gel kalp yapalım. Hadi gel.
Belki abi kanalı senedir.
İyi tamam sen tut.
Ya.
Mahalleye yaktık da biz.
Beş. Abi şey değil, bisle. Şey aslında bir kanalı.
Biz nerede?
<laughs> Hayır, çekilsin.
Gel çekelim.
Bakma. Her şey çıkıyor bak.
Abi gel bak. Çek bunu da.
Eee. Gel arkadaşlar bakın.
Çok güzel. <laughs> Hadi gel gel.
Abo.
Ben gerisi.
Abo. Abo bak orada köpek var.
Ay
Abi şaka yapıyorum.
bir şeydeyiz, buradayız. Bakın.
Ya sen bizi nereye soktun?
Gidiyor şey yani. Ha, ben de buradan çekeyim ama neyse. Çıkardım da. Öf çok oldu lan.
Allah. Allah. Kolyeler nerede? Hı? Gel abi. Kolye ya.
Şimdi gidiyoruz böyle. Kanalıma aa, like atın.
Abi gel gel.
Hayırdır ben biz.
Yorum yazın. Ne göreceğim?
Ben şimdi kamerayı biraz bana.
Kapatacağım.
Sen şeyleri
Gel bir dakika.
çekiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ohu çiçeklere bakın.
Hey, abi beni alo. Gel.
Hoş geldiniz.
Dur dur çekeyim seni dur. Hay koy onu böyle. Hazır. Çektik çektik.
Gel takın.
Yok hayır.
Ama takın mısın? Dur.
Uhu.
Paket.
Dur be.
Şu cennete bakın
Bir şey yok.
Ay dur.
ya.
Bak sana. Gel buraya takın.
Boş ver saçına koyma bulanırı. Ha bu ağrılar giriyor bir daha saçına.
Hadi bitir hadi bitir.
Daha çok var. Daha çok var.
Hadi bitir kadar.
Daha çok var.
Hadi ama.
Daha çok var.
Hadi hadi.
Çekeyim. O zaman arkadaşlarım kapat videoyu. Evet arkadaşlarım son vlogumuza görüşürüz diyorum ve bu papatyayı seversiniz like atın diyorum. Eğer bu papatya için like atın bu papatya. Büyük bir papatya olmamızı isteyenler like atsın, yorum yapsın, abone olsun o zaman.
Hadi.
Bay bay yap. Bay bay.